Evet, buyurun.
Şey abi, ben ben bu telefonu yolda yürürken buldum. Ben ben bunu satmak istiyorum. Sen bunu alabilir misin acaba?
Alamam. Biz kayıp ve çalıntı cep telefonlarını ne alıyoruz ne de satıyoruz. Siz bunu başka bir yere götürün.
Ama şey, sizin bana yardım edebileceğinizi söylemişlerdi.
Hayır, ben size yardım edemem. Gidin lütfen.
Peki, ben bunu başka bir yere götüreyim.
Vay canına. Kardeşinin planını çok övüyordun. Gördün? Planı suya düştü işte. Ama hala orada dikiliyor. Zamanımızı harcıyor ama yeter artık. Bunu kendi yöntemimle halledeceğim.
Sanskar, Sanskar dur. Önce Swara'nın ne yapacağına bakalım.
Gördün mü? Kardeşin geri dönüyor. Gideyim mi?
Durun.
E, evet, evet abi.
Aslında önce telefonu görmem gerek. E, bir bakayım.
Aa,
Ah, bunda sim kartı var.
ha?
Bak, dikkatli olman gerek. Ya polis bunu takip ederse? Bak, bir dahaki sefere dikkat et.
Şey o...
Yeter. Kimin telefonu olduğunu anladım.
Aa, hayır hayır abi, ben ben bunu şeyde yolda...
Bu senin telefonun. Beni tuzağa mı düşüreceksin?
Vay canına. Bak gördün mü? Kardeşinin planı suya düştü işte. Şimdi ne yapacak? Aa, buldum, buldum. Harika Swara anında yeni plan yapacak.
Dalga mı geçiyorsun? Bunlar sana komik mi geliyor? Yürü. Swara'ya yardım etmeliyiz.
Neden? Neden yardım edelim? Az önce ona yapmamasını söyledim ama o kahraman olmak istedi.
Madem tuzağa düşmeyi seviyor, bu sorunu da kendisi çözsün.
Sanskar!
Bapu, şu kızın kim olduğunu öğren.
Söyle, kimsin sen? Kim için çalışıyorsun? Seni polis mi yolladı yoksa?
Aa, hayır. Ah, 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 lütfen bırakın beni lütfen. Bırakın.
Aha.
Bırakın beni.
Sanskar, Swara'nın yardımımıza ihtiyacı var.
Ah! Ah! Ah!
Sanskar, lütfen gel Sanskar.
Lütfen. Ah!
Ben, ben polisi çağıracağım. Swara!
Yakalayın hepsini.
Swara, sen iyi misin? Yavaş kalk.
Telefonu bundan mı aldın?
Evet efendim. Bu, bu, bu sattı telefonu bana.
Doğruyu söyle.
E, efendim, doğruyu söylüyorum efendim. Bakın, bir, bir kadın vardı. E, telefonu bana o verdi.
Kadın mı? Kimdi o? Neye benziyordu? Adı neydi?
Bilmiyorum. Aslında kadın yüzünü şalla örttüğü için onun yüzünü göremedim.
Ama onu tanıyabilmemiz için belirgin bir özelliği olmalı.
Hatırla.
A- a- hatırladım. Bileğinde kelebek dövmesi vardı.
Peki Bay Sanskar. Onu aramak için bir ekip kuracağım ama bu kardeşinize giden elimizdeki son ipucu.
Biliyorum komiserim. Lütfen Lakşya'yı bulmak için o ekibi kurun.
Komiserim, lütfen bu ipucunu elinizden kaçırmayın. Ne olursa olsun Lakşya'yı bulmamız gerek.
Götürün şunu.
Hadi.
İkisi de telefonunu açmıyor Mişti. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Şona? Ragini ilk yardım çantasını getir.
Anne. Ah, ah, ah! Lütfen, lütfen bırakın beni. Ah, ah! Ay hayır anne, antiseptik sürme, o çok yakıyor. Lütfen onu sürme.
Şona.
Bu...
Evet, çocuk gibi.
Ben ben kendim yaparım, sen bırak.
Swara, bana ver anne. Swara, yarana bu merhemi sürmeliyiz ki hemen iyileşsin. Yara bu şekilde açık durmamalı. Getir kolunu.
Hayır Ragini, ben kendim sürerim. Siz gidin lütfen.
Ben deneyeyim mi?
Hayır, ben ne dedim Nikil? Hayır, hayır, hayır Nikil, sana söyledim.
Hayır.
Ben kendim sürmek istiyorum.
Swara, eğer yarana ilaç sürmezsek nasıl iyileşeceksin? Ve eğer iyileşemezsen Lakşya'yı nasıl bulacaksın? Hı?
Ragini.
Ragini.
Yine yanlış bir şey söyledim. Sadece ikna edecektim.
Bir daha ağzını açmadan önce düşün. Birini kurtarırken diğerini üzme.
Nikil. Önemli değil.
Hey, hala beni dövme alışkanlığın geçmemiş demek ha? Ya, tabii ya. Ragini ile tanışmamız da iyi olmadı. Önce acı kabak yedirdim, şimdi de bu işte.
Boş ver Nikil. Ah!
Aa, bir şey olmadı. Tamam, tamam geçti. Şey, e, Swara, ciddiyim. Ragini'nin acısını paylaşmalıyız. Acılar paylaşınca azalır ve azalmazsa zehre dönüşür. Bu yüzden ben de Lakşya'yı bulmanıza yardım edeceğim. Tamam mı?
Şuna da bak. on beş yıl Kanada'da kalınca ne kadar da duyarlı olmuşsun.
Swara, seni o kadar çok seviyorum ki. Ve duyarlı bir eşle yaşamak için duyarlı olmak gerek. Çocukken bir sürü ahmaklık yaptım ama artık yapmayacağım Swara. Kendimi bildiğimden beri ben seni çok seviyorum. Ve ömür boyu seveceğim. Ben sana aşkımı ilan ediyorum, sen kalkmış bana vuruyorsun. Ah tanrım, neler yapıyor bana böyle?
<laughs> Nikil, o kadar zaman geçti. Hala şaka alışkanlığından vazgeçmemişsin.
Şaka değil Swara. Ciddiyim. Yani yıllardır birbirimizden uzaktayız. Birbirimizle konuşmadık. Ve ben geleli üç saat oldu. Ama sanki yanından hiç ayrılmamışım gibi.
Senin hayatında çok sorun var. Ama sevginle herkesi bağlıyorsun. Başkalarına acını asla göstermiyorsun. Belki sebebi sorunlar moralini bozmasın diyedir.
Ya tamam tamam yeter ama ben gidip Ragini'ye bakacağım.
Aa, ben de seninle geleyim mi? Yoksa babam beni döver.
Yapma Nikil, hadi.
Tamam. Tanrım yardım et lütfen. Hadi.
Baba, Lakshya ve ben birbirimizden ayrı olabiliriz. Ama kalplerimiz hala birbirine bağlı. Bu yüzden ben eminim. Lakşya'nın iyi olduğundan eminim. İçimdeki ses öyle diyor.
Çok doğru söylüyorsun. Bu yüzden aşıklara iki beden tek can derler işte. Ragini, senin güvenine inanıyorum. Her şey düzelecek. Düzelene kadar da gitmiyorum. Hı?
İyi niyetli olduğunu anlıyorum. Nerede kalacaksın?
Burada, bu mahallede...
Burada bir evin mi var?
<laughs> Hayır, Kolkata'da hiç evimiz kalmadı bizim.
Ee?
Kanada'ya giderken babam bütün evlerimizi sattı işte.
Yani otelde mi kalacaksın?
Hayır hayır, ben Swara ve Ragini ile çalışıyorum. Onların yanında kalırım işte.
Yani burada onlarla mı?
E, evet amca. Yani Swara ile Ragini'ye yardım edeceğim sonuçta. Onlar da yalnız. Çalışmak da daha kolay olur.
Delirdin mi sen? Burası Hindistan. Kanada falan değil. Burada yabancı erkekler kadınlarla kalamaz. Ayrıca kızlarım zor günlerden geçiyor. Sorunlarının artmasını istemiyorum.
Ama ben yabancı değilim. Swara'nın dostuyum. Nasıl bir sorun yaratabilirim ki?
Ee, önemli değil. Burada kalabilir. Sonuçta onu buraya Swara çağırmış.
Şey baba, Nikil Ragini ile benim düğün organize işlerimize yardım edecek. Aa unutmuşum. Ragini, yarınki düğünün hazırlıkları duruyor da. Bir sürü işimiz var.
Evet.
Bu ne ya? Beni küçük düşürdünüz. Annenle babana burada kalacağımı söyledin sanıyordum ben.
Üzgünüm Nikil, şey...
Ah tanrım, hakkımda neler düşünmüşlerdir. Adamın biri evlerine gelmiş kızlarına musallat oluyor diye düşünmeye başlamışlardır işte kesin. Git söyle hemen. Ben kardeşin kadar masum biriyim.
Ragini uzun zamandır ilk defa bu şekilde kahkaha atıyor.
Değil mi?
Mişti, burası ev mi otel mi? Nasıl kızlarla aynı evde kalmasına izin verirsin sen?
Şekar, lütfen sakin ol.
Sakin mi?
Şekar o Swara'nın misafiri. Çok iyi bir çocuk.
Bana hiç öyle görünmedi ama.
Neden böyle endişeleniyorsun? Onlar bizim kızlarımız. Başlarının çaresine bakarlar. Sakin ol sen.
Bir sürü işimiz var Sanskar. Sen burada ne yapıyorsun oğlum? Bence artık aklını başına toplamalısın. Hepsi o Swara yüzünden, öyle değil mi?
Swara hakkında konuşmak istemiyorum. Neden öfkelisin sen?
Sen böyle olursan ben de kızmaya devam edeceğim. Hemen benimle gel. Baksana, şuna bak. Ne çok eşya yollamışlar, ne yapayım? Bunlarla kim ilgilenecek ha? Bunlarla ilgilenmesi gerekenleri burada göremiyorum ben. Nerede bu düğün organizatörleri? Böyle iş mi yapılır söylesene.
Anne sakin ol. Ben konuşurum onlarla.
Onlarla sen konuşamazsın.
Kim konuşacak?
Başka olay çıksın istemiyorum, duydun mu? Uttara ile ben konuşurum, olur biter. O kadar.
Anne, sen benim evliliğimi düşünme. Evlilik diye bir şey kalmadı. Ve artık düzelme ümidi de yok.
Biten evliliğim yüzünden kardeşimin düğününün bozulmasına izin vermem.
Peki oğlum ama bak bir şeye dikkat et oğlum lütfen. Bayan Gayatri için bu cemiyet, düğün ve evlilik çok önemli. Bir de Swara Bengalli. Eğer bir şekilde bu durum onun kulağına giderse, şüphelenirse kardeşinin hayatı berbat olur oğlum.
Peki.
Gayatri? Yine ne oldu? Günaydın Bayan Gayatri.
Sizi aradım çünkü size bir şey sormam gerekiyor. Nişan hazırlıkları tamamlandı mı acaba?
Hazırlık mı? Ne diyorsunuz Bayan Gayatri? Benim sözlerimi tuttuğumu çok iyi biliyorsunuz siz. Bütün ev süslendi ve hazır tabii ki.
Her şeyle bizzat ilgilen Sujata. Bütün akrabalarımız geldiler. Bazıları Uttara'nın bir önceki nişanını öğrenmişler. Ama merak etme. Biz bu konuyu hallettik. Yani kesinlikle kötü bir şey olmayacak. Dediğimi anlayabildin mi?
Evet. E- evet Bayan Gayatri.
Bir şey daha var Sujata. Daha önce konuştuğumuz şu elli bini nişan törenlerinden önce alabilecek miyiz acaba?
Bayan Gayatri, e, bunu bana hatırlatmanıza hiç gerek yok. Hiç merak etmeyin, paranızı hazır edeceğim ben. Siz hiç merak etmeyin.
Çok güzel. Yarın görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal. Yarın sabah elli bin rupiyi de onlardan alacağız. Çirak da Kolkatalı, öyle değil mi?
Evet.
Yaptığımı gördün mü? Altın yumurtlayan tavuk buldum.
Hmm. elli bin daha başlangıç, düğün bir olsun. Bu eve para yağmaya başlamazsa ben de adımı değiştiririm.
Swaragini düğün organizatörleri.
Tamam, bunu da planımıza dahil edelim.
Hadi hadi, yeterince çalıştınız. Artık yemek yiyelim.
Hayır anne, çok işimiz var. Sen bize çay getirebilir misin anne?
Peki, getiriyorum.
Ben alayım. Sıcak sıcak çay işte. Al. Ben de aldım. Teşekkür ederim.
Oldu. Ben gidip aşçılarla görüşeyim ve onlara yemeklerle ilgili ne yapıp ne yapmayacaklarını söyleyeceğim. Tamam mı Swara?
Tamam.
Tamam.
Ragini, ben de seninle geleyim. Bankada bir işim vardı.
Tamam hadi.
E, taksi senden mi?
<laughs> Benden.
Işıkları buraya koyarsak...
Abla.
Ah, demek geldin. Gel şöyle bırak. Evet evet şöyle bırak. Bu gelinlik Uttara'ya çok yakışacak. Aa, tamam tamam. Faturayı ben sonra vereceğim.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim yenge. Bu gelinlik harika ama telefondan görmek yetmez. Üzerimde görmem gerek.
Anne.
Swara, düşünüyordum da. Düğün için o evde olacaksın. Sadece işinle ilgileneceksin. Ama eğer ki biraz açık fikirli olsan, işler onarılmayacak kadar bozulmaz kızım.
Biliyorum anne. Ama benim için hiçbir şey değişmedi. Ben hala Sanskar'ı ilk gün olduğu gibi çok seviyorum anne.
Ben buraya kardeşime destek olmaya geldim. Lakşi'ye döndükten sonra eve geri dönecektim. Bunu sorun haline getiren o. Ben değilim. Ama sen merak etme anne. Lakşi'ye geri döndüğü zaman ben de eve döneceğim.
Sadece umarım çok geç olmaz kızım.
Anne, sen bunu alır mısın?
Peki.